Dur Cemre. Cemre dur. Gel buraya. Dur, sakin ol.
Yok. Bırak beni.
Şş, sakin ol.
Ya bırak diyorum, bırak.
Yavaş ol diyorum sana. Sakin ol. Duydun mu beni? Yok bir şey.
Bırak.
Gel buraya. Gel buraya. Kes sesini, yeter saçmaladın sen. Geç içeri.
İşin büyük kısmı bitti.
Ben artık gitsem diyorum.
Cemre'yi daha fazla bekletmesin.
Aynen.
İyi, benden izin o zaman sana.
Sağ ol.
Odaya uğrayacak mısın?
Hı hı, üstümü değiştireceğim.
Beraber çıkalım o zaman. Benim de işim bitti artık.
Tamam, hadi çabuk.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkürler. İyi geceler.
İyi geceler, kolay gelsin.
Hadi Cemre'yi bekletmeyelim.
Bırak şunları. Bırak, kendini kaybettin. Kıskançlıktan ne yapacağını şaşırdın. Cemre, bırak şunları da otur şuraya, adam gibi konuşalım seninle.
Ya çekil şuradan!
Hırsından yaptın. Güney'e olan kızgınlığından yaptın, biliyorum.
Ya git başımdan git, rahat bırak beni!
Cemre delirdin sen. Bak yok onların aralarında bir şey diyorum sana. Yok bir şey. Seni bu kadar çıldırtacak bir sebep yok ortada.
Ya çekil dedim!
Yeter, saçmalamayı kes! Kızım, boşu boşuna hırpalıyorsun kendini. İnan buna. Nereye? Cemre! Öyle gidilir mi ya? Aa! Kendine gel. Bana bak. Geçti. Duydun mu beni? Geçti. Sil şu gözyaşlarını. Gerçekten önemli değil bak. İnan ki unuttum bile ben. Eğer bu yüzden gitmek istiyorsan.
Seninle bir ilgisi yok gerizekalı.
Biliyorum.
Gidiyorum. İstediği kadar sinirlesinler.
Bırak dedim sana. Bırak şunu. Saçmalama.
Çekil yolumdan ya, bırak beni.
Cemre. Bir şüphe uğruna her şeyi mahvedeceksin. Onlar arkadaş.
Bana onları müdafaa etme.
Sen de kes saçmalamayı.
Ali. Ne oldu? Ne yapıyorsun burada?
Allah ikisinin de cezasını versin.
İyiyim, hava alıyorum. Sen, sen, sen ne yapıyorsun?
Bizimkiler nerede?
Bak lütfen yeter ama.
Dış, dışarıda şey yapıyorlar.
Bırak bak fena olacak.
Güney'e haksızlık ediyorsun sen.
Ne oluyor?
Ver şunu, ver.
Ee bırak dedim yeter. Öyle mi seviyorsun onu? Sen ona böyle mi güveniyorsun? Güney seni çok seviyor aptal. O seni hayatta aldatmaz.
Ne oluyor?
Gidiyorum. Sen istediğinle
Cemre?
tek kelime etme. Bitti bu iş.
Cemre ne diyorsun? Ne oluyor? Ben bir şey anlamıyorum.
Bana masum numarası yapma. Gördüm sizi, gözlerimle gördüm.
Ya ne gördün? Saçmalama.
Kes! Yalanlarını duymak istemiyorum artık.
Cemre!
Dokunma! Dokunma bana. Sen git onunla oynaş.
Delirdi.
Sen de kes sesini.
Kendiniz halledin.
İyi misin?
Banu nereden çıktı?
Ya ne bileyim, birlikte geldiler işte.
Bizimki de kaşınıyor ya.
Ne oldu ki? Niye koptu patırtı?
Cemre. Kıskançlık yapıp duruyor.
E yalnız bırakmasaydın iş büyüyecek şimdik.
Bana ne oğlum, Güney'in problemi. Gitsin kendisi halletsin.
Miden değil mi? Sinirden, stresten şey oldu. Var mı ilacın ilacın? Tesiste vardır. Gel gidip bakalım.
Abartma. Şuradan bir şeyler içelim, bir şeyim kalmaz.
Bu gece içmeyelim. Her zaman çiviyi sökmez kardeşim. Ya daha kötü olursan?
Şuradan gidip bir şişe kapalım.
Oho.
Hayır ben sana şimdi ne diyeyim, nasıl ikna edeyim bilmiyorum ki.
Sen Banu'yu saplantı haline getirmişsin. Her hareketinden de bir anlam çıkarmaya çalışıyorsun.
Ya gözlerimle gördüm sizi.
Nasıl gördün? Ne gördün? Sırf huzursuzluk çıkarmak için yapıyorsun bunu. Beni üzmek için.
Resmen asılıyor sana. Sen de yüz veriyorsun. Mıç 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 burun buruna. Zengin güzel kızın peşinde dolaşması hoşuna gidiyor değil mi?
Ya seni bile bile niye peşimden dolaşsın? Ha? Üstelik evleneceğimizi de biliyor.
Evleneceğimizi. Hah.
Hı ne? Senin yüzünden bekliyoruz evlenmek için. Her şey tam olsun istiyorsun ya. Ben çoktan hazırım evlenmeye.
Tamam, senin şu an bütün istediklerini karşılayamam ama yani en azından bir ev geçindirebilecek kadar da kazanıyorum. Sen şu an evet de hemen nişanlanalım. Nişanlanalım. Yüzük takalım, sen de bir rahatla. Hayır, saçma sapan nedenlerden dolayı da kavga etmekten kurtulalım. Olur mu? Şu anki şartlarımla evlenmek istiyor musun? Cemre, ben seni çok seviyorum. Herkesten, her şeyden daha çok.